Herkese iyi günler. İzmir Altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında son 4 yarışında Nevzat'la 2 ikincilik, 2 birincilik yapan Baba Tamer, 4 numaralı Baba Tamer muhtemelen yarışı kazanma ihtimali var. Yalnız ben kafaya 10 numaralı Hattuşa'yı taktım. Bu mesafede yaklaşık 8-9 aydır koşmuyor. 8-9 ay evvel koştuğu yarışlarında bir birinci, bir ikinci, bir dördüncü olarak ayrılmış ağır kilolarla ve yaklaşık 20 ganyanlarla boş kilolu şu an. Dikkat diyorum. Geniş kupon yapıyorsanız 5 Balkitay, 3 Canım Babam ve 6 Yek sırayı da işaretlemeyi unutmayın. Ben 2 atla geçeceğim. 4-10 olarak geçeceğim ilk ayağa. Altının ikinci ayağında 1 numaralı D'Artagnan'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurursa şaşırmayacağım. Alternatif tek olarak öneriyorum. Kocaeli'den gelen 7 Topaç Selahattin, formda isim 3 Kingsa ve önde boş kalırsa ki sanmıyorum 5 numaralı Dipman yarışı vurabilir. Dikkat diyorum. Bu 4 isim üstünde kuponu kurabilirsiniz. Altının 3. ayağında 5 numaralı Kral Emir'den çok iyi bir yarış bekliyorum. Alternatif tek olarak öneriyorum. Son iki yarış güzel olan 4 Hastarkan, 1 Hükümsüz, 3 Derya Dil ve 2 Uzun Tay ayrımsız kuponlara yazılmalı. Altının 4. ayağında çok iyi bir isim olan 4 numaralı Before or After muhtemelen yarışı kazanacak. Şayet hata yaparsa 2 numaralı Ottawa devreye girer. Altının 5. ayağında 2 numaralı Delaware küçük kuponlar tek yazabilir. Zaten Türkiye'nin teki konumunda gözüküyor. 5 numaralı Dragonfire ve 1 numaralı Coral of Light hata kollayacak isimler. Altının son ayağında 13 numaralı Kızım Çınar'ı ben tek tutuyorum ve şahsi kuponuma tek yazacağım. Yanında önereceğim isimler var geniş kupon yapacak arkadaşlar ve bahis yapacak arkadaşlara. Öncelikle 11 Crazy Horse, 6 Dubai Express, 7 My Girl Lisa, 3 Lady İrem, 4 Pavlichenko, 2 Thunder Jazz ve 14 numaralı Lavender. Videomu izlediyseniz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.